Karar vermiş olduğum gibi e, futbol e, camiasında epey bir zaman bulundum ama e, artık bundan sonra yokum. Tabii daha önceki açıklama, açıklamalarımda da e, söylemiştim. Arkadaşlarımla görüşmek kaydıyla bir karara varacağım. Ya bırakacağım ya devam edersem federasyonla uğraşacağım. Böyle bir karar alma neticesindeydim. Arkadaşlarımla görüştüm ve e, kulüp başkanlıklarından istifa etme kararı aldım. Rizespor ve Etimesgut Belediyespor Kulübü'nden başkan ve yönetici olarak artık bundan sonra görev yapmıyorum. Ve bu federasyon, mevcut federasyon, Türkiye Futbol Federasyonu'ndaki görevli arkadaşlarımızın gitmesine kadar da futbolda herhangi bir görevde bulunmayacağım.